Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ise size Windows Server 2002 kurulumunu göstereceğim. İlk önce bu sayfa açılıyor ve Next diyoruz. Daha sonra da Next diyoruz. Sonra TBCal'a tıklayıp Next diyoruz. Sonra masa üstünde olacağını söylüyor. Next diyoruz ve Continue diyoruz ve kurulmasını bekliyoruz. Şu an kurulmakta. Daha sonra lisans key diyor. Lisans tuşları denen bir şey var. Bunlara girmemiz gerekiyor. Bunları da KTSP'den bulup kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Daha sonra finish deyip kurulumumuzu tamamlıyoruz.